Merhaba ShiftDelete nokta net izleyenleri. Şu anda dün itibariyle tanıtılan Asus'un Republic of Gamers serisindeki yeni monitörü R O G Swift P G otuz beş V Q'ya bakıyoruz. Her özelliğiyle üst seviye, her özelliğiyle oyunculara hitap eden bir monitör olduğunu, e, söylemeliyim. İlk olarak tasarımından başlayacak olursak şöyle üç bacaklı bir, e, ayak tasarımı var ve gerçekten çok şık görünüyor. Bunun yanı sıra üç taraftan çerçevesiz bir ekranın olduğunu söylemeliyim. Sadece alt tarafta R O G logosuyla beraber bir alt çerçeve var. Ama cihazın, monitörün üç tarafında, hem kenarlarında hem de üst tarafında herhangi bir çerçeve yer almıyor. Teknik özelliklerine baktığımız zaman otuz beş inçlik ve, e, üç bin dört yüz kırka bin dört yüz kırk çözünürlüğünün olduğu bir, e, monitör R O G Swift P G otuz beş V Q. Bununla beraber yirmi bire dokuz görüntü oranı var. En önemli özelliklerinden biri H D R ve Quantum Dot teknolojilerini, Quantum Dot teknolojilerini destekliyor. Yavaş yavaş fark ettiğiniz üzere televizyonda görmüş olduğumuz görüntü teknolojileri artık monitörlere ve oyuncu monitörlerine de gelmekte. Quantum Dot sayesinde çok daha geniş bir, e, renk yelpazesini bizlere sunuyor ki örneğin işte yeşilin farklı tonlarını, e, çok iyi şekilde monitör size gösterebiliyor. Hani videoda ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama gerçek gözle baktığınızda gerçekten çok etkileyici bir, e, görseli, görselleri sizlere sunuyor. Bununla beraber performans tarafında iki yüz hertzlik bir yenileme oranı var ki bu da yüksek F P S değerlerinde herhangi bir şekilde yırtılma olmadan çok akıcı bir, e, oyun deneyimini sizlere aktarabiliyor. Bununla beraber görüntü yırtılması demişken Nvidia'nın G-Sync teknolojisini de destekliyor ve bu şekilde çok yüksek F P S değerlerinde dahi görüntü yırtılmaları bozulmadan, e, oyunlarınızı oynayabiliyorsunuz. Zaten çözünürlük tarafında da, e, hani dört K diyebileceğim sadece yirmi bire dokuz oranı, e, dolayısıyla birazcık farklı bir, e, çözünürlüğü var. üç bin dört yüz kırka, e, bin dört yüz kırk. DisplayPort bir nokta dört ve H D M I portlarıyla beraber geliyor. E, bu monitörü de yakında zannediyorum ki, e, Türkiye'de raflarda bulabilmek, e, mümkün olacak. Ancak özelliklerine baktığımızda ne yazık ki fiyatının çok uygun fiyatta olacağını söylemek mümkün değil. Büyük ihtimalle oldukça, e, üst seviye olacak özellikleri gibi fiyatı da. E, burada gezmeye devam ediyoruz. Computex iki bin on yedide farklı ürünlerle karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.